Merhaba İnşaat Ofisi takipçileri, hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz yüksek lisans yapmanın avantajları ve dezavantajları. Eğer yaparsak tezli mi yapmalıyız yoksa tezsiz de olur mu? Bunları konuşacağız. Etrafımızda mutlaka yüksek lisansla ilgili şunu söyleyen insanlar vardır. Artık herkes üniversite mezunu olabiliyor. Ön plana çıkman için yüksek lisans yapman lazım. Doğru mu söylüyorlar? Bence hayır. Yüksek lisans yapmak gereksizdir demiyorum tabii ki. Ancak doğru yerde ve doğru zamanda yapmanın faydalarından bahsetmeye çalışacağım ben. Öncelikle yüksek lisansın dezavantajlarından bahsedelim. Kanalımız inşaat sektöründe olduğu için bununla ilgili bir örnek vereceğim. İnşaat mühendisiyiz. Mezun olduktan sonra bir yapı denetim firmasına girdik ve kontrol elemanlığı yapıyoruz. Şimdi ben gidip ulaştırma mühendisliği alanında yüksek lisans yaparsam ve gelecek planlarımda bu alanla ilgili hiçbir planım yoksa bu tamamen zaman kaybı olacaktır. Ünvandan başka bir fayda elde etmeyeceksiniz. Dolayısıyla hangi lisansüstü programına katılacağınızı iyi düşünmeniz gerekiyor. Bunu bir kenara bırakalım. Bana göre mezun olduktan sonra ilk iş koşu koşu yüksek lisans yapmak değildir. Neden diye sorarsanız bence iş tecrübesi yüksek lisanstan daha önemli bir etken. Eğer başarabiliyorsanız çalışırken yüksek lisans yapmaya çalışın. Eğer bunu başaramıyorsanız da yüksek lisansı İlk olarak birazcık bence rafa kaldırmayı düşünebilirsiniz. Çünkü tecrübe şu dönemde en lazım olan şey. Şirketlerin ilk aradığı şey hangi alanda eleman arıyorsa o alanda daha önceden çalışmış mı, bu işi yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Tamamen iş tecrübesine bakıyorlar. Yüksek lisansı çok önemseyen şirketler yok. Bu yüzden de mezun olur olmaz koşu koşu yüksek lisans yapmanıza gerek yok. Şöyle de bir şey var. Çalışma hayatına girdiğiniz zaman daha keşfedememiş oluyorsunuz sektörünüzü. Bu yüzden neyi sevip sevemeyeceğinizi belki henüz karar vermemiş olabilirsiniz. O yüzden e, yüksek lisansı hiç iş tecrübesinde bulunmadan katılacağınız programı seçtiğinizde hata yapmış olabilirsiniz. İlk olarak yapı alanında uzmanlaşıp bu alandan çok nefret edip karayoluna geçebilirsiniz. İlk olarak sektörünüzü tanımanız amacıyla iş tecrübesi edinmeniz daha mantıklı geliyor bana. Daha sonra seçtiğiniz sektöre göre de yüksek lisans programınızı illaki tamamlarsınız. Zaten edindiğiniz bilgilerle belli bir noktaya da geldiğiniz için O ders konuları daha çok belki ilginizi çekecek ve kendinizi daha kolay adapte edebileceksiniz. Ama nefret ettiğiniz bir şeyi sürdüremezsiniz. Eğer bir alanı yüksek lisansta seçtikten sonra o alandan iş hayatında nefret ederseniz bu sizin tüm hayatınızı etkiler. Eğer akademik bir kariyer düşünmüyorsanız, tamamen sektörde çalışmayı düşünüyorsanız yeni mezunken yüksek lisans yapmak zaman kaybından başka hiçbir şey değil. Şimdi yüksek lisansı bu kadar gömdüm de hiç yeni mezunken bunun bir avantajı yok mu diye soruyorsanız tabii ki de var. Diyelim ki lisans programından yeni mezun oldunuz ve hiç iş hayatına atılmadınız. Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz orada da bahsetmiştim. Okul zamanında bir alana yönelin demiştim. Eğer videolarıma çok geç denk geldiyseniz ve okul zamanında bir alan seçmediyseniz tabii ki de çok faydası olacaktı o zaman seçseydiniz ve stajlarınızda ona göre hedef belirleseydiniz. Ama korkmayın, hiçbir şey için geç değil. Şimdi yeni mezunsanız oturun bir düşünün. Hangi alanı ben zevk ile yaparım? Hangi alana daha çok yakın hissediyorum? Hangi derse çalışırken daha çok zevk alıyordum? Hangi konularda sıkılmadım? Bunları bir oturun, bir süzgeçten geçirin. Zaten çoktan bir alana yönlendiğinizi fark edeceksiniz. Yüksek lisansı sadece çalışmak istediğiniz alanda yaparsanız kendiniz için avantajlı bir hale getirmiş olursunuz. Tekrar bir inşaat mühendisi olarak kendime örnek veriyorum. Ben bir proje ofisinde çalışıyorsam, çalışmayı düşünüyorsam yapı mühendisliğini seçmeliyim. Hak ediş, metraj, planlama konularında meyilliysem yapı işletmesini seçmeliyim. Barajlar, su kanalları vesaire çalışma planlarım varsa hidrolik ve su kaynakları bölümünü seçmeliyim. Zemin etütleri, kazı işleri gibi işler ya da zeminle alakalı bir alanda çalışma planım varsa zemin mekaniği ve geoteknik mühendisliği alanını seçmeliyim. Karayolları, demiryolları gibi alanlarda çalışmayı düşünüyorsam da ulaştırma mühendisliği alanında bir lisansüstü programı bitirmem çalışma hayatımda bana büyük faydası olacaktır. Bunların içinden en önemlisi ise çalıştığım yerde eğer bir alternatifim yoksa bu yüksek lisans programı benim alacağım maaşa yansır. Adımın önünde yüksek ünvanının bulunması, yani yüksek inşaat mühendisi insanlara daha güven verici durabiliyor. Yani bu herkes için geçerli değil tabii. Çalıştığınız alanda lisans üstü bir program aldığınız zaman o konu hakkında daha detaylı bilgilere sahip oluyorsunuz. Lisans eğitimi bence yeterli değil zaten. Yüksek lisansı hayatınızın belli bir döneminde illaki yapmanız gerekiyor. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Önemli olan çalışmaktan zevk duyduğunuz bir alanda yapmanız. Sıkılmadan yaptığınız her işi daha çabuk öğrenirsiniz. Daha kafanıza oturtursunuz. Şimdi gelelim tezli yüksek lisans mı, Tezsiz yüksek lisans mı? Hangisini yapmalıyız? Tabii ki de tezli yüksek lisans yaparsanız çok daha iyi de e, yani tezsiz de yapsam olur mu? Bunu soruyorsanız. Eğer doktora yapmak istiyorsanız, yani bu ne demek oluyor? Akademik bir kariyer istiyorsanız tabii ki de tezli yüksek lisans yapmak zorundasınız. Tezli yapmanın diğer bir avantajı ise tez konunuzun piyasa ihtiyacına göre seçilmesi ve sizin bu konuda uzmanlaşmanız durumunda iş hayatınızda sizi birçok mühendisten farklı kılacaktır. Yüksek lisanstan daha ileri bir seviyeye çıkmayı düşünmüyorsanız tezsiz yapmanızda bir sakınca yok. İş hayatında size kolay kolay tezli yüksek lisans mı yaptın, tezsiz yüksek lisans mı yaptın diye sormuyorlar. Sonuç olarak lisansüstü program tercihi yaparken lisans derecenizin, A L E S puanınızın veya Y D S puanınızın yettiği programı tercih etmektense sizin ilgi alanınıza uygun bir program tercih edin. Eğer akademik olarak ilerlemeyi düşünmüyorsanız da ve size uyan bir bölüme gitme şansınız da yoksa yapmayın, yapmayın bence. <laughs> Çeşitli kaynaklarla kendinizi geliştirmeniz sizin elinizde ve bu mümkün. Kendinizi ispatlayabilir misiniz? Bence ispatlarsınız. İletişiminizle ispatlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. İş hayatında yüksek lisansı bitirme gibi bir zorunluluk yok. Artı yanları da var, eksi yanları da var. Kafanızda tarttığınız zaman size uygun olarak hangi taraf ağır basıyorsa ben akademik hayatı düşünüyorum diyorsanız tabii ki de zaman kaybetmeden direkt yüksek lisans, doktora yapmaya başlayın. Ama eğer akademik bir hayat düşünmüyorsanız, akademik bir kariyer düşünmüyorsanız yüksek lisans o kadar da önemli değil. İş tecrübesi çok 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 daha önemli. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Farklı konularda yine görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.